Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün ofisteki arkadaşlarımızla imkansız bir iddiaya gireceğim ve hatta elimde bir yüz T L var. Kazanırlarsa da onlara vereceğimi söyleyeceğim ama zaten kesinlikle kazanamayacaklar. Biz bunu daha önce göstermiştik bir yap yap videosunda ama bunu gerçekten şu anda e, test ediyor olacağız. Olay şu, onlardan iki tane parmaklarını şu şekilde açmanı isteyeceğim ve ben yüz T L'yi tam ortası ortaya gelecek şekilde şöyle yerleştireceğim ve onlarla biraz muhabbet edeceğim çok az ve daha sonra parayı bırakacağım. Bakalım tutabilecekler mi bu şekilde. Tutarlarsa parasını diyeceğim ve eminim ki tutamayacaklar. Bakalım tepkileri ne olacak. Serdar.
Bir.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Yazıyorum.
Senle bak iddiaya gireceğiz.
Nedir?
Abi kalk ayağa. Olay şu. yüz T L var bir tane.
Tamam.
Kazanırsan senin olacak.
Tamam. Ne, ne yapıyoruz?
Gerçekten senin olacak. Parmaklarını şöyle aç abi. Tamam mı?
Tamam.
Yukarı aşağı yapmak yok, tamam mı? Böyle yapmak zorundasın ve sadece bir kere e, kapatma şansın var parmaklarını.
Tamam. Okey. Sen nereden tutacaksın?
Tutabi-, tutabilirsen ben şuradan... Abi dur, <laughs> daha, daha dur ya. Bir dakika dur be. Aa!
<laughs>
Tamam, hazır mısın? Bak aşağı yukarı yapmak yok. Sabit bırak.
Tamam.
E, hazır olduğun zaman başlayabiliriz artık.
Tamam.
Ben bir anda bırakacağım ve tutarsan senin.
Tamam.
Hop!
Tutamadım.
Ya! Denemek istiyor musun bir daha?
Evet, tutamadım. Valla deneyebiliriz ya aslında. Tamam.
Bak aşağı yapıyorsun hala.
Evet.
Evet Serdar, bundan ne yazık ki kazanamadın. Ben başkasına gidiyorum. Bakalım kazanacak biri çıkacak mı?
Çok zor abi. Bence kazananı şimdiden şey yapıyorum o zaman. Tebrik ediyorum.
Hadi gidelim. Ersan abi. Ersan abi. <laughs> Videodayız. Bir tane iddia var.
Tamam.
yüz T L kazanma şansın var. Senin ayağı alalım mı?
Süper. Senin paran mı o?
Şirketin parası. Daha, <laughs> daha iyi değil mi?
Ben mi kazanıyorum?
Evet.
Tamam.
Şimdi şöyle parmaklarını şu şekilde yapar mısın? Şöyle. Aynen. Sen de solaksın. Şimdi bir kere sadece kapatma şansın var.
Tamam.
Ve elini yukarı...
Siz bunu yapmıştınız abi.
Daha önce yapmıştık ama bunu bu sefer canlı yapıyoruz.
Heh. Tamam. Süper.
Yukarı aşağı yapma şansın yok. Bir kere kapatma şansın var.
Tamam.
Şöyle yakalarsan yüz T L senin.
Yakalarsam
Yakalayamazsan sen bana yüz T L veriyorsun.
kendime güvenmiyorum.
yüz T L vereceğim mi bana yapamazsan?
Yok hayır.
Aha, dedin.
Girmem o yüzden yani.
Tamam, yok yok. Hazır mısın? Reflekslerin çok iyi zaten.
Dur.
İstin... Tamam. Hazır olduğun zaman söyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Bırakayım mı?
Bak.
Böyle ben istediğin zaman bırakabilirim. Hop!
Oy!
Bir daha. Deneyim bir daha. İstiyor musun bir daha?
Olur, olur. Ama zor. Ama bir yandan da bayağı yakın bu ya.
Ama yüz T L var.
Bayağı mesafe var bence.
Bayağı yakın.
Tutmam lazım.
Tutabilirsen ama olmuyor.
Mantıken olmuyor. Kolay gelsin.
Fırat'cığım. Ersan abi seyrettin.
Oo, seyrettim. Gel kardeşim.
Kazanırsan senin. Net kazanırsan senin.
İnşallah.
Trink. Bizi biliyorsun, yalan olmaz.
Biliyorum kardeşim, senin dürüstlüğün konusunda hiç şüphem yok.
Teşekkür ederim.
Delikanlı gibi al- verirsin o parayı.
Şimdi e, gördün zaten. Tekrar hatırlatayım yoksa
Okey okey. Ben hazırım. Heyecanlıyım. Kalbim güp güp çarpıyor.
nasıl çarpıyor?
Sen güp güp. Neden? Çünkü Melih'ten para alma ihtimalim var şu an. Şu şekilde.
Hadi bakalım. Tamam, başlayalım mı?
Başlayalım kardeşim.
Sadece bir kere hakkım var. Ha?
Aa, bir şans daha istiyorum. Bir şans daha.
Hadi.
Hop!
Aa be!
Deret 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 deret. Geçmiş olsun.
Sen işini biliyorsun.
Ya Alper hazırsın.
Hazırım. Gördüm.
Deminden beri şu egzersizi yaptın.
Aynen ellerimi parmaklarımı ısındırdım arkadaşlar Ersen abi de gördüğünden beri. İnşallah kazanacağım yüz liramı temiz.
Hazır mısın? Bak bir oraya gel bakalım.
Bak alırım.
Tamam. Tamam abi tamam.
Parayı alırım. Şahitsiniz.
Tamam. Şimdi ben istediğim zaman bırakabilirim. Çok mu kon- Lan ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Ben daha bırak ona.
Ha? Konsantre oldum yeterince. Bırakıyor mu?
Aa, ah be.
Herkese iki hak verdim sana.
Sıyırdı geçti ya.
Herkese iki hak verdim, sana hak vereyim mi?
Tamam zaten daha bir tane yaptım.
Ne demek bir tane yaptın? Tamam bitti zaten şu an.
Herkese iki tane verdim dedin.
Sana bir tane vereyim diyorum işte.
E tamam bana ben de zannettim ki üç tane vereyim diyeceğim zannettim.
<laughs> Hayır. Hayır abi niye?
<laughs> Gördüm herkes iki tane yapıyor zaten. <laughs>
<laughs> Tamam. Hazır mısın?
İnşallah.
Hop! Dur bırakmadım da annem daha bırakmadım bırak. Hazır mısın? Hop!
Ya ah be.
Geçmiş olsun.
Ay bir dahakine inşallah.
İnşallah. Evet Tamer. Son olarak bunu sana da yapmak istiyorum. İddialı mısın?
Alırım paranı. <laughs>
Vallahi şu an kadar daha alabilen olmadı. İnşallah alırsın diyeyim. Ha?
Bakalım.
Ayağa kalkalım o zaman.
Ayak, ayakta mı yapıyoruz?
Ayakta yapıyoruz.
Gel yardım et. Şans getir bana.
İzzet gel.
<laughs>
Şimdi.
Tam ortada tutuyorum.
Evet tam ortada tutuyorsun. Şans diliyorum sana.
Dile.
Hazır mısın? İstediğin zaman bırakabilir miyim?
Bırakabilirsin de sen çok yaklaştırıyorsun. Şöyle yapmak lazım. Ha, doğrusunu.
Hadi doğrusunu da gösteriyor. Hop!
<laughs> Kaçtı kaçtı.
<laughs> Hadi.
Bir daha yapalım, bir daha yapalım. <laughs> Heyecan yaptım.
Zaten iki. Şey ne şu an ne düşünüyorsun şu an burada?
Abi bakarsam yakalarım. Abi bir de aşağıya çekersem kesin yakalarım ama düz yapmak lazım. Ama değil.
<laughs>
Ya beyinden emir.
Sen bana yap abi. Bana yüz T L, bana kendi yüz T L verecek misin?
Nöronlar falan. Bunu veririm.
<laughs> Bana.
<laughs>
Üzerime yüz T L daha vereceğim mi sonra?
Tam ortada tut. Heh. Ay, bu para bence büyük. Biraz daha küçük parayla yapsan daha şanslı olurdun.
İmkansız. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İmkansız bir şeydi bence zaten bu.
<laughs> Aynen öyle.
Bunu tekrar kanıtlamış olduk. Ee, kimse kazanamadı, ben dahil. Ee, videodan sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz. Tamer Paladins oynadın.
Aynen. Paladins oynadım. Bayağı bir süredir de oynuyorum zaten. Seri haline getirdim. Son videomu izlemek için tıklayabilirsiniz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.